Videoya geçmeden önce sizlere bir duyurumuz var arkadaşlar. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalı olarak çok uğraştık, çok çabaladık ve sonunda hayalimiz olan sadece gerçek yazılı örneklerinden oluşan Yazılı Deposu adındaki kitabımızı piyasaya çıkardık arkadaşlar. Şu an için 5. sınıftan 11. sınıfa kadar kitaplarımız mevcut. Her yazılı dönemine uygun olacak şekilde tüm derslerden 3'er yazılı örneği sizleri karşılıyor. İlk başta gördüğünüz gibi burada kısa bir konu anlatımı veriyoruz. Sadece işinize yarayacak bilgilerden oluşuyor. Ardından da MEB müfredatına uygun olacak şekilde yazılı sorularımızı hazırladık arkadaşlar. Kitaplarımızı kitapişler.com adresinden yazılı 5 indirim koduyla %5 indirimle beraber temin edebilirsiniz veyahut da işler şubelerinden gene alabilirsiniz. YAZILIYA HAZIR MISIN kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle 5. sınıflar 1. dönem 2. matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Daha fazla yazılı sorularını ise yazılıdayım.net adresimizden çözebilirsiniz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. İpek aşağıda verildiği gibi yolu üstünde farklı aralıklarla kedi maması bırakmıştır. Buna göre İpek'in kedi maması bıraktığı yolun toplam uzunluğu kaç metredir deniliyor. Buradaki aralık 1,1 bölü 5 metre, burası 3 bölü 10 metre, burası ise 7 bölü 20 metre olarak bize verilmiş. Bizden istenen ise buranın tamamıdır. O zaman buradaki bütün ifadeleri ne yapmamamız gerekiyor? Toplamamız gerekiyor. Yani 1 bölü 5 artı 3 bölü 10 artı 7 bölü 20. Burayı toplayabilmek için ne yapmamız lazım? Öncelikle paydaları eşitlememiz lazım. Yani alt kısımlar eşitlenecek. Şimdi 5 var, 10 var, 20 var. Kaçta eşitlenir? Ortak olarak hepsini 20'de eşitleyebiliriz. O zaman 4'ü 5 ile genişletelim. 10'u 2 ile, 20'yi zaten 1 ile genişletelim. Hiç gerek yok. Şimdi burayı genişlettirdiğimizde yeni sayımız buradan her iki tarafı 4 ile çarpıyoruz. 4 bölü 20 gelecektir. Artı burası ise her iki tarafı çarptığımızda 6 bölü 20 gelecektir. Burası ise aynı şekilde 7 bölü 20 şeklinde kalacaktır. Şimdi burayı toplayabilir miyiz? Şu an için toplayabiliriz. Çünkü paydamız hepsi için 20. O zaman 20 ortak paydayı yazıyoruz ve payları topluyoruz. 4 artı 6 10, 7 daha ekledik 17. 17 bölü 20 metre bizim sonucumuz olacaktır. Bulduğumuz sonucun birimini de yazarsak daha mantıklı, daha güzel olacaktır arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıda iki farklı renk tuğla ve tuğlaların üst üste yerleştirildiği gibi oluşturulmuş yapı verilmiştir deniliyor. Buna göre şekil 2'de elde edilen yapının dış çevre uzunluğunu bulunuz denilmekte. Yani buradaki yapının çevre uzunluğu bizden istenilmekte. Şimdi nasıl bulacağız? Şöyle, öncelikle bize burada tuğlaların ölçüleri verilmiş. 1 bölü 9, işte 2 tam 1 bölü 3 şeklinde veriliyor. Öncelikle buradaki tam sayı olarak verilen kesirleri bileşik kesire çevirelim. Nasıl çevireceğiz? Payda kısmıyla tam kısmını çarpıp pay kısmını ekleyeceğiz. 3 çarpı 2 artı 1'den 7 gelecektir ve payda aynı şekilde kalacaktır. Yani 7 bölü 3'tür yeni sayımız. Burası için de paydayla tam kısmı çarpıp payı ekliyoruz. 18, 19 bölü 9 paydamız aynı kalıyor.
Santimetre olmuş oldu. Şimdi buraya gelecek olursak burada da aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Yani mesela burası böyleymiş ya. 1 bölü 9'muş mesela şurası. Gördüğünüz gibi 1 bölü 9'muş. O zaman burası 1 bölü 9'dur. Ve burada kaç tane var çevresinde? 1, 2, 3 ve 4 tane var. O zaman 4 çarpı 1 bölü 9 sadece buraların toplamıdır. Şuraları şöyle işaretleyerek bunları yazdığımızı belli edelim. Sonra şuraya bakacak olursak şu ölçümüzden kaç tane vardır çevresinde? 1, 2. 2 tane var. O zaman artı diyelim 2 çarpı buranın ölçüsü de gördüğünüz gibi 7 bölü 3 olarak bulmuştuk. Buraya da 7 bölü 3 diyelim. Sonra neresi var? Sonra şuranın uzunluğuna bakalım kaç tane var? 1, 2. 2 tane var. Artı 2 çarpı burası da şurasını alıyoruz. 19 bölü 9. Bu şekilde toplamamız gerekiyor. Sonra baktığımızda başka kalan bir yer yok. Çevreyi tamamladık. Şimdi burayı çarpmalarla devam ettirecek olursak direkt çarpmaları yapalım. 4 bölü 9 artı buradan 14 bölü 3 artı buradan 38 bölü 9 gelecek. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle paydaları eşitlememiz gerekiyor. Paydalar 9'da eşitlenecektir. Burayı hani 1 ile çarpalım. Çarpmaya bile gerek yok. Burayı 3 ile genişletelim. Burayı da gene 1 ile aynı şekilde kalmış olsun. Yeni işlemimiz 4 bölü 9 artı 14 bölü pardon 3 ile çarpıyoruz. 14 ile 3'ü şurada bir çarpalım hemen. 12 elde birimiz var. 3 42 gelmiş oluyor. Şurayı 42 diye düzeltelim. 42 bölü 9 artı 38 bölü 9 olacak. Paydamız 9. Payları toplayacak olursak burada topladığımızda 80, 84 geldiğini söyleyebiliriz. Cevabımız 84 bölü 9 santimetre olacaktır. Birimi de yazmış olalım. Şöyle şuraya yazalım. 84 bölü 9 bizim santimetre cinsinden cevabımız olacaktır. Üçüncü sorumuz. Talha bir koşu yarışında bir turu 12 saniyede tamamlamayı planlamaktadır. Fakat yarış esnasında bir turu planladığının 5 bölü 6'sı kadar fazla sürede bitirdiğini fark ediyor. Buna göre Talha'nın bir turu bitirmesi planlandığından kaç saniye daha fazla sürdüğünü yazınız deniliyor. Normalde planladığı 12 saniyeymiş ama planladığından 5 bölü 6'sı kadar ne yapmış? Daha uzun sürede bitirmiş. Bizden zaten istenen daha fazla uzun sürede hani ekstra ne kadar süre geçirdiği olacaktır. Ne yapacağız? 12'yi burada arkadaşlar 6'ya bölüp 5 ile çarpacağız. Payda kısmı zaten ne demektir? Sayımızın 6'ya bölünüp 5 kısmının alınması demek. Sayımızı önce 6'ya bölüyoruz. 6'ya böldüğümüz bu parçalardan 5 parçayı almış oluyoruz. Yani şöyle de gösterebiliriz. Şunu şöyle 6 parçaya böldüğümüzü farz edelim. Bu parçalar eşit olsun. Bize verilen bu tüp bütünü ne yapıyoruz? 6 eş parçaya bölüyoruz ve 6 eş parçadan 5'ini alıyoruz. Yani şuraları alıyoruz arkadaşlar. Demek istenen aslında budur. 12'yi hemen 6'ya bölelim. 12 2 kere var.
2. Yani şuraların hepsi 2 olarak veriliyor. Kaç tanesini alıyoruz? 5 tanesini. O zaman 2 çarpı 5'ten de cevabımızı 10 olarak bulmuş oluyoruz. 10 saniye daha fazla sürdüğünü söyleyebiliriz. Eğer toplam tamamladığı süreyi sormuş olsaydı o 12 artı 10 şeklinde söylememiz gerekiyordu arkadaşlar. Ama burada fazla ek süreyi sorduğu için cevabımız 10 saniye olacaktır. Dördüncü sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklere göre dörtgen ve kare sembollerin karşılığının geldiği değerleri yazınız denilmekte. Evet, şimdi burada ne yapılmış? İki kesir birbirine eşit. İki kesir birbirine hangi durumlarda eşit olur? Ya genişletirsek ya da sadeleştirirsek birbirlerine eşit olurlar. Şimdi paydalara baktığımızda 45 var, 5 var. Burayı ne yapabiliriz? Burayı mesela 9'da genişletebiliriz arkadaşlar. Burayı da zaten 1 ile hani genişletmeye bile gerek yok. Burayı 9'da genişlettiğimizde yeni ifademiz 9 çarpı 4'ten 36 bölü 9 çarpı 5'ten 45 gelecektir. Bu sayımız aynı zamanda buraya da eşitse arkadaşlar. Paydalarımız eşit zaten. Paydalar eşitse o zaman paylar da kesinlikle eşit olacaktır diyebiliriz. Hemen bu baklava dilimiyle gösterilen parçamızın 36 olduğunu söyleyelim. Geçelim kare ile gösterilene. Şu burada da aynısını yapacağız. 63 7, 67, 63 7'nin katı. 63 şurada 7'ye de bölerseniz bunun 9 katı geldiğini görürsünüz. Yani burayı 9'la genişletmemiz gerekiyor. 9'la genişlettiğimizde veya işte bu sefer de ne yapıyoruz? Burayı tabii 9'la genişletemeyeceğimiz için hani genişletsek de biz burada kareyi bilmiyoruz. O zaman burada ne yapıyoruz? Burada tam tersini yapıyoruz. Sadeleştirme yapıyoruz. Şimdi 36 bölü 63'ü 7 ile pardon 9'la sadeleştireceğiz ki payda da 7 kalmış olsun. Her iki tarafı yani pay ve paydayı 9'a bölmüş olalım. 9'a bölersek buradan 4, 36 bölü 9 4 gelecektir. 63'ü de 9'a böldüğümüzde kaç? 7 geliyordu arkadaşlar. Buradan 4 bölü 7 bizim cevabımız olacaktır. Kareyi de buradan o zaman eşitlik sağlanabilmesi için kareyi de 4 olarak söyleyebiliriz. İkisini de böylece bulmuş oluyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken doğru olacak şekilde sadeleştirmeleri ve genişletmeleri yapmanız olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Sizler için emek veriyoruz, çabalıyoruz. Sizler de bizler için abone olarak kanalımıza, videolarımıza like atarak bizlere desteğinizi gösterebilirsiniz. Motivasyonumuzu tazeleyebilirsiniz. Beşinci sorumuza devam edelim. Yukarıda karşılık olarak verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız denilmekte. Ne yapacağız? Buradaki kesirleri sıralayacağız. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada hani Ya paylara ya da paydalara bakıyoruz. Eşit değerler alıyor mu? Şu dikkatimizin çekmesi gerekmekte. Burada bakın gördüğünüz gibi 12, 12. Bunun üçünün de payları 12 olarak veriliyor. Sonra buraya baktığımızda burada 24 var. Burada bir değişiklik var. Onu da nasıl yenebiliriz? Mesela o paydayı da nasıl 12'ye çevirebiliriz diye düşünecek olursak 24 12'nin 2 katıdır. Tamam, burayı da sadeleştiririz ve hepsinin paylarını 12 yapmış oluruz. O şekilde bir yazalım. 12 bölü 4, 12 bölü 9, 12 bölü 5 ve burayı da ne yapalım? 2 ile sadeleştirelim. Her iki tarafı 2'ye bölelim. Böldüğümüzde 12 bölü 14'ü 2'ye böldük. 7 gelmiş oldu. Bu sayıları bulmuş olduk. Sonra ne yapalım? Bu sayıları sıralandıralım. Peki biz neyi biliyoruz? Eğer sayılarımızın pay kısımları eşitse o zaman paydalarla kıyaslama yapabiliriz. Pay kısımları eşitse paydası küçük olan en büyük sayı olacaktır. Paydası en küçük olan en büyük sayımız olacaktır. Bizden büyükten küçüğe doğru bir sıralama istediği için burada paydası en küçük olan sayımız 4 olacaktır gördüğünüz gibi. O zaman 12 bölü 4 büyüktür işareti kuralım. 4'ten sonra burada 5 gelecektir. 12 bölü 5. 5'ten sonra 7 gelecektir ama buraya 12 bölü 7 yazmayalım da neyi sadeleştirmiştik? 24 bölü 14'ü sadeleştirmiştik. Onu yazalım. Daha doğru bir soru yapmış olacağız. O da büyüktür. 9 ile 12 bölü 9 olacaktır. Bu şekilde sıralamamızı yapıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken eşitlikler aramak. Eğer burada paylar eşitse o zaman paydası en küçük olan sayımız en büyük sayı olacaktır. Tam tersi olsaydı, paydalarımız eşit olsaydı o zaman da payı en küçük olan en küçük, payı en büyük olan en büyük sayımız olacaktı. İkisi arasındaki farka dikkat edelim. Sorumuza yıldızımızı atalım arkadaşlar. Altıncı sorumuza devam edelim. Aşağıdaki bileşik kesir tam sayılı kesire dönüştürülmüştür. Buna göre işte sembollerinin işleminin sonucunu bulunuz denilmekte. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Bize verilen bu bileşik kesri tam sayılı kesire çevirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şu şekilde yapacağız. Öncelikle payı paydaya böleceğiz. 49 sayısını 8'e böleceğiz. 49'un içinde 8 kaç kere vardır? 6 desek 48. Evet, 6 kere 8 48. Geriye ne kalıyor? 1 kalıyor. Tamam, 1 kalan durmuş olsun. Tamam, biz buradan sonra ne yapabiliriz? Buradan sonra da artık bu kesrimizi ne yapmış oluyoruz? Tam sayılı kesre çevirmiş oluyoruz. Buradaki bölümü arkadaşlar tam kısma yazıyoruz. Çünkü bu tam kısmı temsil ediyor. Kalanı paya yazıyoruz. Buradaki Bölen sayıyı ise paydaya yazıyoruz. Bu şekilde sayımızı bulmuş oluyoruz. Sayımız 6 tam 1 bölü 8 olmuş oluyor. Sonra bizden buradaki ifadelerin hepsinin toplamı istenilmekte. 6 artı 1 artı 8'den buradan 15 geleceğini de söyleyebiliriz. 6. sorumuzun cevabı 15. 7. sorumuza geçelim. Aşağıdaki kartlar üzerinde bazı tam sayı değerleri ve kesirler verilmiştir. Kartlar üzerinde verilen değerleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız deniliyor. Bir sıralama sorusu veriliyor. Şimdi biz bu tam sayıları da kesirli sayılara çevirebilir miyiz? Tabii ki de. Nasıl? Bunların aslında hepsinin tüm tam sayıların altında gizli bir paydalarında bir vardır arkadaşlar. Ama bu yazılmasa da olur. Ama hani kesre dönüştürmek istiyorsak da kıyaslama yapacaksak gene bu şekilde kıyaslamayı da yapabiliriz. Sonra ne yapalım? Bu kıyaslamayı yapabilmek için öncelikle ya paydaları ya da payları birbirlerine eşitlemeye çalışalım. Şimdi hangisini yapmak daha kolayımıza gelecektir? Buraya bakacak olursak burada paydaları eşitlemek daha kolayımıza gelecektir. Paydalarda ne var? 8 var, 5 var ve 1 var. 8 ile 5'in ekokunu alabiliriz. İleride göreceksiniz. Veyahut da direkt birbirlerinin yerlerini değiştirerek çarpabiliriz. Mesela 8'i 5 ile çarpalım. 5'i de 8 ile çarpalım. 8 kere 5 ne etti? 40 etti. O zaman bunların paydalarını da 20 ile çarpalım ki hepsinin paydası eşit olmuş olsun. Sonra burayı 5 ile genişletecek olursak her iki tarafı 5 ile çarpıyoruz. 49 çarpı 5 bölü 40 virgül. Burayı çarptığımızda 7 kere 8 56 bölü 40. Burayı çarptığımızda 40 bölü 20 gelecektir. Burayı çarptıracak olursak 20 bölü 20 gelecektir. Şimdi bunlar arasında bir sıralama yapmamız gerekiyor. Dilersen şu 49 çarpı 5 kenarda çarpıp da söyleyebilirsin ama söylememize de gerek yok. Çünkü her halükarda bu sayımız en büyük olacaktır. Yani en yakın buna 56 olduğu için 49 çarpı 5 zaten her türlü 56'dan büyüktür. Dilerseniz şurada da çarpalım. 245 gelecektir. Arkadaşlar burası 245'tir. Paydalarımız eşit. O zaman payı en büyük olan sayımız en büyük olacaktır. Şurada bir yanlışlık yaptık. Biz burada 20 ile genişlettik ama hepsini 40 ile genişletecektik. O yüzden orayı tekrar düzeltelim arkadaşlar. Çok özür dileriz. Dalgınımıza gelmiş. Burayı tekrar 2 ile de genişletebiliriz. 2 ile çarptığımızda 40, 80 olacaktır. Burayı 2 ile çarpacak olursak 40, 40 gelecektir. Bunu düzeltmiş olalım. Şimdi böyle sıralama yapacak olursak en büyük sayımız tabii ki de 245 bölü 40 ile 49 bölü 8 olacaktır. Bu en büyük sayımız. Sonra paydası ondan
Bundan sonra en büyük olan 80 bölü 40 ile 2 tam sayısı olacaktır. O da büyüktür. Sonra 56 bölü 40 ile 7 bölü 5 gelecektir. Ve en sonda en küçük sayımız olan 1'i yazarak sıralamamızı söylemiş oluyoruz. Aa pardon, çok özür dileriz. Bizden küçükten büyüğe bir sıralama istemiş. Onda ne yapalım? Tam tersini yazalım arkadaşlar. O da çok sorun değil. 1 küçüktür 7 bölü 5. O da küçüktür 2. O da küçüktür 49 bölü 8 şeklinde. Bu düzenlenen şekilde sorunun bizden istediği şekilde yazmamız daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde belli etmiş olalım arkadaşlar. Devam edelim 8. sorumuzda. Ne deniliyor? Yukarıda eşit aralıklarla bölünmüş şekilde ifade edilen kesirin değerini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz deniliyor. Şimdi burada bir bütün var ve bütün kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 eş parçaya bölünmüş arkadaşlar ve bir tanesi alınmış. O zaman bu neyi temsil ediyor? 6'da 1, yani 1 bölü 6'yı. 6 parçaya böl ve bir tanesini al. Bunu yani 1 bölü 6'yı temsil etmiş oluyor. Gelin birlikte bu 1 bölü 6'yı sayı doğrultusunda göstermiş olalım. Öncelikle 1 bölü 6 0 ile 1 arasındadır. Bunu görmemiz gerekiyor. 0 ile 1 arasına getirdikten sonra 0 ile 1 arasını 6 eş parçaya bölelim. Şuradan ayırdığımızda şöyle koyduğumuzda 3 parça oldu. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya ayırmış olduk. Sonra bu 6 eş parçadan birini alacağımız için şuradan şuraya alacağız arkadaşlar. Burası neyi temsil ediyor? 1 bölü 6'yı temsil etmiş oluyor. Bu şekilde sorumuzun cevabını da yazmamız isteniliyor. Sayı doğrusu oldukça çıkabilecek bir soru tarzıdır. O yüzden iyice öğrenmenizi tavsiye ediyorum. 9'da devam edelim. Bir gemi tersanesinde bir ustaya yardım etmek için 4 işçi, bir işçiye yardım etmek için 4 çırak gerekmektedir. Bu tersanede 8 usta varsa tersanede çalışan toplam personel sayısını bulunur. Güzel bir soru, güzel bir problem. Gelin birlikte çözmeye başlayalım. Bir ustaya yardım için 4 işçi gerekiyor ve bir işçiye yardım etmek için 4 çırak gerekiyor. O zaman 8 usta varsa burada toplam kaç personel vardır deniliyor. Öncelikle şöyle yapalım. Şimdi şuraya bir usta yazalım. Hani bunlar kareyle şekillerle göstermeye çalışalım. Bu bir usta olsun. Bir ustanın altında 4 işçi çalışıyor. Şöyle 4 işçi çalışıyor. Hatta bunları insan şeklinde çizelim arkadaşlar. Bunlar da işçi olsun. Şu şekilde işçilerimiz olmuş olsun. Bunlar da işçi, tamam mı? Sonra her işçinin altında da 4 çırak çalışıyormuş. Çırakları da farklı bir kalemle yapalım. Şuraya da işte çırakları da şöyle yıldızla falan yapalım arkadaşlar. 4 çırak da Bir işçinin altında çalışıyormuş. Bunun altında da 4 çırak olacaktır. Artık direkt sayıyla yazabiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. O zaman bir ustanın olduğu yerde toplam kaç personel çalışmaktadır? Şurayı bir toplayalım. İşçi sayılarını toplayacağız. Bir ustamız var. 1, 2, 3, 4, 5. 4 de işçimiz var. Topladığımızda 5 oldu. Sonra 5. Sonra buradan da devam edecek olursak buradan 4, 4, 4, 4, 4 çarpı 4'ten 16. 16 da çırağımız var. 16 artı 4 işçimiz vardı. Bir de ustamız var. Toplamda bir ustanın olduğu yerde 21 personel olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenilen 8 ustanın olduğu yerde kaç personel vardır? O zaman 21 ile 8'i şurada çarpalım. 8, 168 personelin olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde soruyu anlamadıysanız böyle göstererek, şekil çizerek de yapmanız faydalı olacaktır arkadaşlar. 10. ve son sorumuza devam edelim. A sayısı ve B sayısı veriliyor. Yukarıda verilen işlemlere göre A artı B işlemi sonucu kaçtır deniliyor. Hemen yazalım A'yı. 27 parantez içinde 27 artı 24 bölü 3. Sonra A'yı yazdık. Araya artı işaretini koyalım. Bu sefer şöyle bir de parantezi ayırabiliriz. Hani belli etmek için işlemlerimizi. Bu A'nın ifadesi. Şuraya da B'yi yazalım. Gene köşeli parantez içinde. 27 artı 24 bölü 3. Burada ise dikkat etmemiz gereken işlem önceliği olacaktır arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim yapmamız, yani burası da B'ydi, şunu da yazalım. Bizim yapmamız gereken öncelikle parantezin işlemini yapmak olacaktır. İşlem önceliğinden dolayı. Öncelikle parantezin içini yaparız. Sonra bölme veya çarpma varsa soldan sağa doğru sırasıyla yapılır. Sonra ise toplama çıkarma yapılır arkadaşlar. Hani bunlara daha başka sayılar da eklenecektir. Onları da ilerleyen günlerde sınıflarda göreceksiniz. Öncelikle biz şu parantezin içini yapalım. 27 ile 24'ü toplayalım hemen dışarıda şöyle. Topladığımızda 11, elde 1'imiz var. 51 geldiğini söyleriz. Artık biz bu parantez yerine 51 yazabiliriz. 51 bölü 3. Yeni A sayımız bu olmuş oldu. 51'i de hemen 3'e bölelim. 51'i 3'e bölecek olursak 5'in içinde 3 bir kere var. 3, 21, 21'in içinde 3 7 kere var. 0, kalanımız 17. Yani A sayısı 17'ye eşit olmuş oldu. A burada dursun. Şimdi B'ye geldi sıra. B'de parantezimiz nerede? Burada. Parantezin içini yapalım. 24'ü 3'e böldüğümüzde kaç gelir burası? 8 gelir. Artık bu parantez yerine 8 yazabiliriz. Yeni işlemimiz 27 artı 8 olacak. Burası da toplama. Direkt topladığımızda 35 olduğunu söyleyebiliriz. B sayısını da 35 olarak bulduk. 35 ile 17'yi toplayalım hemen.
Buradan 12, elde var 1, 3, 4, 5, 52. Cevabımız 52 gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu çözmek gerekiyor. Gördüğünüz gibi kolay bir soru. Gözünüzde büyütmeye gerek yok. Bu şekilde hani yapabilirsiniz arkadaşlar. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Kanalımızdan diğer videolarımıza da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla örnek soru çözmek istiyorsanız da yazılıdayım.net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.